Selamlar hepinize. Bayağıdır düşündüğüm bir lore yapma serim var idi. Lore anlatacağım sizlere. Böyle yazılı bir metni okumak zor olacağını düşündüğüm için size böyle bir görsel üzerinden ufaktan kısa kısa anlatacağım. Bu tarz lore anlatımlarının, hikaye anlatımlarının ilgi çektiğini düşünüyorum ki benim de hoşuma gidiyor. Ben de size kendimce anlatacağım. Bugün bir teorimiz var. Lakin yani biraz tarih, biraz teori vesaire vesaire. Başlamadan evvel bot olarak algılandığım için ara sıra muhtemelen YouTube algoritması tarafından ve dalgalanmalı bir algoritmam olduğu için çok fazla telif müziği yiyorum oynadığım oyunlardan vesaire dolayı. Sizlerden yorum, beğeni vesaire bekliyorum. Eğer bu videoyu izlerseniz tabii. Onun dışında ülkede biliyorsunuz konunun dışına çok çıkmak istemiyorum ama karışıklıklar var. Bugün çok güzel bir görsel gördüm. Şuraya bir yere eklerim. İnsanların kendi kültürlerine geri dönmeleri çok hoşuma gitti. Böyle biraz şey, işte şamanist bir arkadaş galiba o tarz bir hareket yapmış, ilginç. Tabii hani bilmem kaç bin yıl önceki inançları yeniden doğabileceğini ya da yeniden doğurmanın gerekli olduğunu düşünmüyorum ama o tarz inançlardan aslen türeyip de o tarz inançları kriminalize etmiş, düşmanlaştırmış, dışlamış durumlara karşı bir direniş amaçlı bunun yapıldığını bildiğim için zihniyet açısından hoşuma gitti. Bu arada her zamanki uyarımız şu günlerde polisle çatışmayın. Herhangi bir polis müdahalesi olursa da alandan çekilin, sonra geri gelin. Önemli değil. Çatışmanıza gerek yok. Özellikle milletvekilleri falan sizi yalnız bırakırsa alandan çekiliniz efendim. Ve tekrarlıyorum. Olur da bu videoyu izlerseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı, özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi sizlere Lore Peynir'in ilk bölümü olarak ufak bir anlatım yapacağım. Geçen oyunun içerisinde biraz anlatmıştım ama bunun ayrıca anlatılmaya değer olduğunu düşündüğüm için anlatacağım. Artık lore videolarını da bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Biraz sohbet niteliğinde. Ne kadar kaliteli olur bilemem tabii. Artık orası takdiri sizde. Neyse, başlıyorum. Evet, Westeros, hatta Essos'un bir kısmı. Tam ihtiyacım olan harita. Reddit'ten buldum bunu. Sorumuz şu hocam. Starklar hain midir? Starklar FETÖ'cü müdür? Starklar FETÖ'cü müdür? <laughs> 155'i aramalı mıyız?
155'i ararım.
Evet, asıl sorulması gereken sorular. Şimdi ufak bir tarih dersi hocam sizlere. Şimdi bir zamanlar, çok kısa anlatacağım. Burası basamak taşları Dorne'un kolu diye geçiyor iken, o zamanlar Essos ve Westeros kıtası birleşikken buradan ilk insanlar göç ediyor. Bunlar tunç silahlar kullanan insanlar. Sonrasında bütün bu Westeros kıtasına yayılıyorlar. Burada da ormanın çocukları ve devler yaşıyor. Bu ormanın ve çocukları ve devlerle yer yer karışarak soy babında, çoğunlukla da kültürel olarak alışveriş yaparak, başlarda savaşarak sonradan barış yaparak, işte bu uzun gece falan gerçekleşiyor malumunuz, yaşayan ölüler falan buralara aşağıya doğru inmeye kalkıyor ve beraber onları kovuyorlar. Şurada gördüğünüz gibi Yüzler Adası'nda Bir barış gerçekleşiyor. Bir tek Demir Adalılar hariç bütün ilk insanlar eski tanrılar diye adlandırılan şu an güncel Buz ve Ateş'in Şarkısı evreninde eski tanrılar diye adlandırılan orman tanrılarına inanıyorlar. Bunlar aslında ormanın çocuklarının ve devlerin tanrıları. Ormanın çocuklarının desek daha iyi olur. Devler çok zaten komplike kültürlere sahip değiller. Öyle anlatabilirim. Onun dışında asıl konumuz şu. Kuzeyden bahsedeceğiz. Bir zamanlar şöyle yaklaşırsam daha iyi olacak. Şöyle hatta çok daha iyi anlatacağım galiba. Tam şurayı da almak istiyorum. Konu biraz da orayı içeriyor. Bir zamanlar işte bu ilk insanlar yayıldı vesaire. Kuzeyde pek çok kral var. Henüz tek bir kral yok yani Stark'ların yönetiminde değil. Yedi krallık zaten çok çok sonra kurulacak. Henüz daha Stark'ların yönetiminde değilken belli olaylar gerçekleşiyor. Bunlardan biri Valeriyalıların o zamanlar zirveye çıkmaya başladıkları dönem Valeriyalıların. Henüz Valyria yok olmuş vesaire değil. Andalos insanlarına baskı yapmaya başlaması. Bu Andalos insanları baskı sonucu parmaklar denen, şurada yazıyor gördüğünüz gibi The Fingers, parmaklar denen vadinin bir bölgesi olan parçaya göç ediyorlar gemilerle. Sonrasında yavaştan bütün vadiyi ele geçiriyorlar. Arryn'in vadisi olarak geçmeye başlıyor bir süre sonra. Hatta Kartal Yuvası da olarak bilinen Eyre'yi inşa ediyorlar. Tabi işte Runestone, Gulltown gibi bölgelerdekiler bunlara dirense de bir noktada onlarla karışıyorlar ve dağlara kaçan küçük klanlar direnmeye devam etseler de pek etkileri yok. Bunlar Andal denen ayrı bir insan grubu ve bunlar demir kullanıyorlar. Aynı zamanda bugün Beyaz Liman olarak bilinen, o zamanlar henüz Beyaz Liman falan yok. Bu bölgeye de bir saldırıları var. Hatta genel olarak bütün bu kuzeyin doğu kıyılarına bir saldırıları var. İşte üç kardeşlere vesaire. O zamanlar var olan Stark kralı bunları yenilgiye uğratıyor ve kıyılara kesilmiş kafalarını kazıklara dizdirerek bunlara bir gönderme yapıyor Andallara. Andallar aynı zamanda güneyden de saldırıp Mount Kael'in de buradaki bataklık krallarının yardımıyla yine yenilgiye uğratılıyorlar. Ve dolayısıyla Demir Adalar ve kuzeyde ve tabii ki de duvarın ötesinde ilk insan kültürü yaşamaya devam ediyor. Aşağılar ama kaybedildiği için andallaşıyor. Ya andallarla karışmak zorunda kalıyorlar kız edip kız vererek ya da direkt olarak andallar tarafından fethedilip sürülüyor ilk insanlar. Bu bölgeler andallaşıyor. Lakin şöyle bir sorun var. Bu kıtaya demir kullanımını getiren andallar. Ama şöyle bir bilgi de var elimizde. Bir zamanlar kuzeyde çok fazla kral varken Stark'ların dışında Stark'ların demirden ve tunçtan karışma bir taç taktıkları ve spesifik olarak Kurt Ormanı'ndaki Warg Kral. Warg nedir? Tolkien atam zamanında orkların bindiği kurtlar aslen. Sonrasında diğer evrenlerde daha çok hayvanların zihnini kontrol eden, yer yer şekil değiştiren olarak kullanılıyor. Şekil değiştiren Tolkien'de de var tabii, Beor gibi işte ayıya dönüşen Beorlinglerden. Ama Tolkien'de daha çok iri yarı, kötücül, Morgoth ya da Sauron tarafından kötüleştirilmiş diyeyim kurtlara denirken daha ileriki evrenlerde Tolkien'in o Legendarium Orta Dünya evreninden esinlenerek Yaratılan Buz ve Ateş'in şarkısı olsun, diğer evrenler olsun, <laughs> World of Warcraft olsun vesaire uyduruyorum. Hani bu tarz evrenlerde daha çok böyle şey, hayvanların zihnini kontrol eden kişiler için falan kullanılıyor. Şöyle bir durum var. Kurt Ormanı'nda bir Warg Kral ortaya çıkıyor. Bu Warg Kral etrafına o zamanlar dediğim gibi ilk insanlar ormanın çocukları ve devlerle barışçıl bir şekilde yaşamayı bir noktadan sonra öğreniyorlar ve beraber yaşıyorlar. Ormanlar, bir anlaşma yapılıyor bu arada bu Yüzler Adası'nda. Ormanlık alanlar, derin ormanlar ormanın çocuklarına, düzlük alanlar ise ilk insanlara, tunç kullanan insanlara veriliyor. Lakin Andalların Yediler diye bir inancı var ve bu Yediler inancı insan olmayan ırklara karşı toleranslı değil. O yüzden buradaki kalan tüm ilk insanların barışçıl bir şekilde yaşadığı devleri ve ormanın çocuklarını katledip onları sürüyorlar. Hatta pek çok ağacı da yok ediyorlar. Bir tek şu Yüzler Adası'nda burası korunduğu için oradaki ağaçlara dokunamıyorlar. Bir de şu bataklık bölgesinde, zaten bataklık bölgesinde ormanın çocukları ile ilk insanlar çok karışmıştır soy olarak, genetik olarak diyelim. <laughs> Genetik demek biraz garip olur gerçi de böyle fantastik bir evren için. Burada Reed ailesi var. Reed ailesinin soyu da bu bataklık krallarına dayanıyor. Buradaki insanların ağaçlarına dokunamıyorlar ve buralarda zaten yenilgiye uğratıyorlar. Dediğim gibi şu boyun denen bölgede Mount Kael'inde yenilgiye uğratılıyorlar. Aşağıdaki bataklıkta da yine tutunamıyorlar. Geri çekiliyorlar. Lakin şöyle bir şey var. Kuzeyde bir iktidar boşluğu var. Herkes kral. Kim bu krallar? İşte Reed'lerin atalarını oluşturan bataklık kralları bu tarafta, boyun civarında. Dustin'lerin atalarını oluşturan Barrowlands gördüğünüz gibi tepelik bölgelerdeki krallar, tepe kralları bu bölgeye ne denir? Höyük, Höyük diyar da denir. Höyük kralları. Pek çok eski kadim güçlü savaşçının mezarları bu tarafta. O zamanlar henüz Manderly'ler yok, Beyaz Liman yok. Kurtini var. Kurtini'ndeki Gri Stark'lar var. Bunlar biraz asi bir Stark grubu. Onların bir ayrı bölgesi var. Dreadfort'taki Kızıl Krallar var. Ya da Bolton'lar yani. Bolton'ların dedeleri Kızıl Krallar. Karhold, Karstark'lar ayrı bir Stark kolu. Burası Bolton'lardan alınıp Karstark'lara hediye edilen ayrı bir bölge. Kurt Ormanı'ndaki Warg Kral, şekil değiştiren Kurt Kral var. Duvardaki Gecenin Kralı var. O bir ufak bir isyan sonrasında kayboluyor. Duvarın ötesinde de duvarın ötesindeki kral, Özgür Halk'ın kralı yaşamakta. Skagos'ta da kendince kral şef denebilecek biri var ama Skagos genel olarak her zaman bu konulardan uzak, her zaman izole bir yer. Bu boşluk sırasında şöyle de bir durum var tabii. Burada antik hikayelere iki yoldan girmek lazım. Malumunuz duvarı Mimar Brandon inşa ediyor. Brandon the Builder dedikleri. Mimar Brandon inşa ediyor. Bu Stark'ların büyük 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 atası. Hatta aşağıdaki o fırtına diyarındaki fırtına burnunu falan da inşa ettiği vesaire söylenir.
Pek çok efsane var kendisine dair. Şimdi güney, yani duvarın güneyindeki Kuzeylilere göre diyeyim, yani bugün bildiğimiz Kuzeylilere göre hikaye şu şekilde: duvarın inşası. Biraz konuyu dağınık anlatıyorum ama toparlayacağım. Böyle biraz podcast gibi oldu çünkü bir anda girmek istedim. Bunu tabii görüntüsüz bir şekilde de izleyebilirsiniz aslında. Ben biraz daha konsepti o şekilde yaratmak istedim. Mimar Brandon, buralara resimler falan da eklerim. Güneydeki hikayeye göre şu şekilde devlerle bir anlaşma yapıyor. Efsaneye göre devleri kontrol etmesini sağlayan bir borusu da var. Ama böyle çok kötücül, şeytani bir şekilde tasvir edilmiyor bu. Devlerle anlaşıyor. Devlerin yardımıyla ve ormanın çocuklarıyla da anlaşıyor. Onların büyülerinin yardımıyla buzdan devasa bir duvar inşa ediyor. Bu ne için? Kuzeydeki Akgezenleri durdurmak için. Ama Ygritte'in bir anlatımı var. Özgür Halk'a dair bir efsane. Özgür Halk'a göre ise güneyli bir kral, tırnak içerisinde, yani aslında burada Brandon'dan bahsediliyor ama ismi geçmiyor. Güneyli bir kral lanetli, korkunç bir boru kullanarak devleri köleleştiriyor. Devleri köleleştirerek kendisine bir duvar inşa ediyor. Kuzeydekileri ayırabilmek için. Burası önemli ve Ygritte'in şöyle bir eklentisi de var. Diyor ki bu duvar kuzeylileri dışarıda tutmak için değil, güneylileri içeride tutmak için inşa edildi diyor. Bakın burası çok önemli. Burası çok önemli hocam. <laughs> Şöyle çünkü yine kurt krallara geleceğim. Konu ne alaka diyeceksiniz. Bir dönem sonrasında Starklar aslında kendi soylarında da iki yüzlü oldukları kısım da burada zaten. Kendi soylarında da şekil değiştiren ve ormanın çocukları var. Zaten yeşil görenler, şekil değiştirenler vesaire, bunların olma sebebi ormanın çocuklarıyla bir noktada karışmış olması insanlar. Bunlar tamamen ormanın çocuklarına özgü yetenekler çünkü. Bu insanlar Starklar kendileri de melez olmalarına rağmen yine melez olan kurt ormanı insanlarına karşı bir çeşit haçlı seferine başlıyorlar. Ama anlamadığımız nokta şu, bunlar da ilk insanlar, bunlar da ormanın tanrılarına inanıyorlar ve bunların da soyunda ormanın çocukları var. Neden saldırıyorlar derseniz, işte burada benim teorim ve bazı yabancı arkadaşların teorisi aslında bir güç hırsı, bir iktidar hırsı var. Bu yüzden ormanın insanlarına, kurt ormanına saldırıyorlar ve buradaki şekil değiştirenleri, devleri, ormanın çocuklarını öldürüyorlar. Yine bir bilgi ilginçtir. O zamanlar Stark askerleri demir silahlar taşıyor. Bakınız burası yine önemli. Çünkü demir yine Stark kayıtlarına göre Starklara Andallar tarafından sonradan öğretiliyor. Ama o sıra Starklar Andallarla güya düşman. Aslında buradan anlıyoruz ki ilk Andal saldırılarında Starklar onları geri püskürtüyor ama sonrasında Andallar çok büyük topraklar ele geçirdikleri için ve çok avantajlı teknolojilere sahip oldukları için muhtemelen Starklar Andallarla anlaşma yoluna gidiyor. Yani çifte oynuyorlar. Düşman gibi gözüküp alttan alta ticaret yapıyorlar. Bu bir yerlerden tanıdık gelmiş olabilir ülkemizde. Her neyse o konulara girmeyeyim. Bu sayede Demir silahlara erişimleri var ve dediğim gibi tunçtan ve demirden bir taç takıyorlar. Normalde çünkü tunç kullanan insanlar bunlar. Bu iktidar hırsıyla, hatta gizliden gizliye Andalların geleneklerini benimsemeleriyle, zaten bu kral, lord vesaire ilişkileri de Andalların getirdiği bir şey. Stark'larda da olan bir şey, dikkatinizi çekerim. Bu yüzden bu radikal düşüncelerden ötürü aslında kendi halklarına ve kendi inançlarına, kendi kültürlerine ihanet edip, dediğim gibi teori, kuzeyde seferlere çıkıyorlar. Bunun biri de Kızıl Krallara, yani Bolton'ların dedelerine karşıdır. Bolton'ların da şöyle bir özelliği var. Biliyorsunuz bunlar deri soyuyor. Aslında bu deri soyma geleneği post soymadan kaynaklanıyor. Sebebi de şu: Starklar aslında kendileri kurt adamlara dönüşebildikleri için, daha doğrusu kurtların zihinlerine girip onları kontrol edebildikleri için, ama eğer kurtun zihninin içerisindeysen onun acısını çekiyorsun. Bunu da eklemem gerek. Boltonlar kurtları, yani Starkların yönettiği kurtları avlayıp aslında postlarını soyuyorlar. Yani aslında Boltonlar kurt adam avcıları gibi bir şey. Bu şekilde söyleyebiliriz. Starklar bunlara karşı, diğer halklara karşı bir üstünlük kurabilmek için anlayacağınız muhtemelen Andallardan demir ticaretini öğreniyorlar ve onlardan aslında alttan alta destek alıyorlar. Bu desteğin de karşılığı için Andalların kültürünü benimsemek zorunda kalıyorlar. Şimdi bunun sonucunda ne oluyor? İşte burası ilginç bir teori. Güneylilerin o yumuşak anlatımına göre işte duvar yaşayan ölülere, Akgezenlere karşı inşa ediliyor. Sonra tesadüfen duvarın yukarısında kalan veyahut sonradan sırf asiliğinden duvarın yukarısında yaşayan, çapulculuğundan duvarın yukarısında yaşayanlar da bugünkü özgür halkın soyunu oluşturuyor. Onlar da ilk insan, orada ilkelleşiyorlar. Ama bir teorimize göre, işte bu teoriye göre aslında Starklar sırf Andallara yalakalık yapabilmek ve iktidar hırsıyla kuzeydeki tek kral olabilmek için, yani kış kralları olarak tüm kuzeyi ele geçirip Kızıl Kralı, Batak Kralı'nı, Kurt Kralı'nı eleyebilmek için aslında Andallarla anlaşma yapıyor ve bu Andalların o radikal soykırımcı düşünceleriyle eski gerçekten ormanın tanrılarına gerçekten sadık olan, Starklar gibi sözde inanmayan, gerçekten inançlı olanları sürüyorlar. Veyahut kaçmalarına neden oluyorlar. O yüzden diyoruz ki bugün duvarın kuzeyinde devler, ormanın çocukları ve insanlar yaşıyor. Aslında sebebi bu. Ve bu duvarın orada yapılma sebebi de aslında sadece Akgezenleri değil, eski inanca sadık olanları da dışarıda tutabilmek. Veyahut ne diyoruz Ygritte'e göre? Buradaki onlar ne diyor? Kneeler, yani diz çökenler. Yani lordların altında ezilen mazlum halkın kaçmasını engellemek. Bir nevi işte Kuzey Kore mantığı ya da Almanya'daki o Berlin duvarı mantığı. Hani içerideki dışarı kaçmasın. Çünkü onu burada kullanıyorum. Bana o lazım insan gücü olarak. Ama dışarıda daha iyi fırsatlar var deyip dışarı kaçamasın diye bir duvar örüldüğü söyleniyor. Hikayemiz de bu kadar. İlk lore videom. O yüzden bayağı acemice oldu biliyorum. Ama anlatmak isterdim bunu ayrıca. Daha farklı evrenlere dair veya yine Buz ve Ateş'in şarkısı evrenine dair farklı lore videolarım gelecek. Dediğim gibi olur da önünüze çıkar bir şekilde video size önerilirse beğenebilir, yorum atabilir. Yorumlarınızı kesinlikle merak ederim. Onun dışında takip etmek isterseniz abone olabilir. Hatta bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla hikaye videosu atmayı düşünüyorum. Hatta hoşuma giden konular öyle söyleyebilirim. Kendinize iyi bakıyorsunuz.